Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün vaktel bıldırcınlarımızın sekizinci yok sekizinci günü, evet. Tüylenmeye başladılar. Bayağı irileşmeye başladılar. Allah'ın izniyle. Bugün alt temizliği yaptım bunlarda. Bayağı güzelleşiyorlar maşallah. Isı lambasının sayesinde. Dediğim o e, bir tane hani e, hasta olan vardı yani e, ayağı bir türlü kalkamayan. Onu, onu maalesef kaybettik. Diğerleri devam. Öyle. Güzel güzel yiyorlar, güzel güzel içiyorlar. Buradan atlamaya çalışıyorlar hemen. Oba. Maşallahlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Biliyorsunuz bu işler ince işler. Nazara tez gelen işler. Gelişimleri çok güzel, fena değil yani. Yemlerini yiyorlar. Artık e, e, beşinci günden sonra normal yem vermeye başladım. Normal büyüklere verdiğim yemlerden. Her türlü yiyorlar yani. Sıkıntı yok. Pıçı pıçı pıçı. Sen biraz üşüyor musun? Ha? Sen niye toplanıyorsun? Onlar yemiyor, sen niye yemiyorsun? Ha? Terbiyesiz. Sen yuvalarını değiştirmek, değiştirmek için dışarı e, başka bir yere koyunca üşüdüler hemen. Hemen bir toplanma şeyi gösterdiler. Mesela bu. İnşallah el avuca sığmıyor lan. Podyuma çıkardım sizi. Haydi bakayım.
<laughs> Arkadaşlar bu niye burada oldu hemen böyle? Isıya yanaştırdım ya. O yüzden mayıştı. <laughs> Bak gidiyor. Evet arkadaşlar, durum böyle. Böyle devam ediyor. Yakında bıldırcın şey keklik yumurtalar aldım. Onlar gelecek yakında. Gelecek onlar da. Bir de onlardan kuluçka yapacağım. Beni tanıyanlar bilir zaten arkadaşlar. Ev ortamında bunlar yapılır mı diye. Ee, bunları sahiplendirmeyi düşünüyorum zaten. İlk başta da şeyim buydu. Ee, sıcak lambanın görevi bittikten sonra sahiplendirmeyi düşünüyorum. Yani on gün, on beş günlükken falan. Aynı e, keklikler de aynı şekilde. Yani hem hevesim e, böyle çıkarttırmak hevesimi şey yapıyorum. Yani o heveslerimi yaşıyorum. Hem de topluma keklik bıldırcın kazandırıyorum. <laughs> Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Zaman biraz kısıtlı. O yüzden biraz kısa keseceğim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.